Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün hepinizle beraber ne yapıyoruz? Bugün hepinizle beraber arkadaşlar, fark eden varsa saçımı kestirdim. Bugün size o kuaförü göster, kuaför diyorum, berberi göstereceğim arkadaşlar. Lütfen like'ınızı atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle Aydın'da yaptım tıraşımızı. Ay, yanlış. Yanlış yazdım. Aydın'da da kestirdim. Aydın'da Veli Şener'in Veli Şener şeyinde. Sadece erkeklere özel arkadaşlar. Erkekleri izleyenler vallahi çok öneriyorum. Hep oradan kestiriyorum. Yani size oraya çok ay ama arkadaşlar Aydın'ın file karşısı diye. Fileye gidin, karşısında göreceksiniz zaten. Tam biraz gidiyor. Ne alaka? Tamam, anladık. Aydınlı file market diyelim böyle. Tam şimdi haritaları açacağız arkadaşlar. Haritalar. Size göstereceğim ileri ileri giderek. Nasıl gideceğim diyorsanız. Hayır, ben buradan gidecektim. Benim işim burası. Arkadaşlar tam biraz ileri. Arkadaşlar biraz ileri geçtiğimde nedense başka bir yere götürüyor beni. Şu an başka bir yerdeyim. Görüyorsunuz değil mi? Başka bir yerdeyim şu an. Bakın görüyorsunuz. Ben geri gideceğim. Yakınlaştıracağım. İzin vermeyecek ya. İzin versene, buraya gideceğim ben. Arkadaşlar bir ileri gidince şey oluyor. Yakınlaştıracağım şimdi. Hop. Arkadaşlar bakın burada Veli Şener yazıyor. Şener. Oradan görüyorsunuzdur arkadaşlar. Orada tıraş oluyorum hep. Orayı çok öneriyorum arkadaşlar. Hemen şimdi tekrardan kameraya döneyim. Aydınlı da arkadaşlar. Oraya gidip saçınızı kesinlikle bir kestirmenizi öneririm arkadaşlarım. Arkadaşlar bu arada lütfen like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atıp bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve bye bye. Burada kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.